İçişleri Bakanlığından yapılan açıklamaya göre iç güvenlik operasyonları kapsamında Bitlis merkez ilçe Sehi Ormanları bölgesinde İl Jandarma Komutanlığı ve İl Emniyet Müdürlüğü'nce gerçekleştiren hava destekli operasyonda üç terörist silahlarıyla birlikte ölü olarak ele geçirildi. Bölgede operasyonların devam ettiği bildirildi. Bakan Soylu da paylaştı. Bu arada İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da operasyonla ilgili Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Bitlis Sehi ormanlarında yüreğimiz yanmış, ahımız kalmıştı. Üç terörist daha etkisiz şimdilik ifadelerini kullandı.